Bursa, Asya ile Avrupa, Doğu ile Batı uygarlığı arasında köprü görevi gören bir coğrafi konuma sahiptir. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olması nedeniyle tarihi bir kent, Türkiye'nin otomotiv ve tekstil merkezi olması nedeniyle endüstri kenti, 20 kilometre uzaklıktaki sahilleri ve kış sporlarıyla turizm bir kenti, verimli topraklarıyla tarım kenti ve kültürel avantajlarıyla sanat kentidir Bursa. Sizlerle birlikte Bursa valimizi ve bu zenginliğe sahip olan Bursa ilimizi tanıyacağız. Bu hafta Mercek Bursa'da. Mercek bu haftada Şirin ilimiz Bursa'da ve Bursa'yı Bursa valisi Şahabettin Harput'un gözüyle tanıyacağız. Sayın Valim, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum önce. Ben 1949 Konya Ereğli doğumluyum. İlk orta liseden sonra İdeal mesleğim olarak hep hayal ettiğim idarecilik mesleği için Allah kısmet etti. Siyasal Bilgi Fakültesi'nde kaydoldum. 1972'de mezun oldum. Hemen akabinde açılan sınavları kazanarak kaymakam adayı olarak mesleğe başladım. Meslek hayatımızın ilk yıllarında kaymakam vekilliği, kaymakamlık ve 1988 Fatsa kaymakamı iken Hakkari Valiliği ile mesleğimiz yeni bir döneme gidiyor. Hakkari, Bilecik, Bilecik Valiliğinden bir yıl kadar Kırgızistan Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına bir idari danışmanlık, tekrar Türkiye'ye dönüş, Türkiye'de Kırıkkale ve Şanlıurfa valilikleri, ardından Ankara'ya geliş, Ankara'da 5 yıl süreyle müsteşar yardımcılığı ve İçişleri Müsteşarlığı ve ardından Bursa Valisi olarak 2007'nin aralığının 26'sından itibaren burada bulunuyorum. Tabii Bursa benim 16. görev yerim. Kısmet 16 plakaya 16. görev yerimde gelme nasip oldu. Herhalde bunda bir hayır vardır diye düşünüyorum. Tabii Bursa Osmanlı'nın kuruluşunda çok önemli rol üstlenmiş. Bursa'yı hep meslek hayatım boyunca Bursa'da görev yapma imkanı nasip olacak mı diye hayal etmişimdir. Ama mesleğimizin ilerleyen dönemlerinde böyle bir yerde görev yapmak bizim için ayrı bahtiyarlık vesilesi olmuştur.
Sayın Valim, bir de sizin bakış açınızda Bursa'yı tanımak istiyoruz. Bursa'yı biraz bize anlatır mısınız?
Memnuniyetle Gönül Hanım, bana bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Bursa aslında ülkemizin en güzel şehirlerden bir tanesi. Bursa ile ilgili şöyle bir söylenti vardır. Allah Teala bir melek vasıtasıyla şehirlere nimetler dağıtırken melek elindeki nimet sofrasından her vilayete bir nimet dağıtıyor. Tam Bursa'nın üzerine geldiğinde elindeki o bohçanın bir tarafı çözülüyor ve nimet sofrasında ne varsa Bursa'ya düşüyor. Dolayısıyla Bursa'da yok yok. Bursa'da bütün güzellikler var. Bursa'da deniz var, Bursa'da dağ var, Bursa'da termal var, Bursa'da tarih var, Bursa'da tarımın bütün güzellikleri var. Dolayısıyla Bursa ülkemizin en nadide, en güzel şehirlerinden bir tanesi. Ama tabii bunda bazı yönlerinin öne çıktığını görüyoruz. Bursa'nın öncelikli vasfı Bursa'nın bir kültür ve tarih şehri olduğudur. Tabii bu özelliği uzun yıllar Bursa ile bütünleşmiş. Bursa'nın ikinci vasfı Bursa bir yeşil kent.
Bursa'nın üçüncü özelliği, Bursa bir su şehri. Örneğin Evliya Çelebi der ki, hasılı Bursa sudan ibarettir der. Yine Bursa için Evliya Çelebi bir ruhaniyetli şehir tabirini kullanır. Bursa ile alakalı bir başka yazarımız şöyle der. Bursa bizim olan, bizi bizde bizim için saklayan bir güzel şehir der. Yani dolayısıyla Bursa bütün güzellikleri bağrında taşıyan ülkemizin medar iftiharı bir şehir. Bursa geçmişte Osmanlı'nın Büyük Osmanlı olmasında 1326'da Bursa'nın fethiyle beraber 1453 senesine kadar 130 yıl Osmanlı'ya başkentlik yapmış 6 Osmanlı padişahı Osmanlı'nın o Büyük Cihan İmparatorluğu oluşunun, kuruluşunun temellerini atmışlardır. Ve bildiğiniz gibi İstanbul'dan sonra zaten yeni bir dönem başlamış. Osmanlı Dünya İmparatorluğu olarak artık tarihe altın harflerle yazılan bir destan meydana getirmiştir. Bursa bu güzellikler içerisinde ciddi bir pay sahibidir, ciddi bir hak sahibidir. Bugün için Bursa'mıza baktığımız zaman 6 Osmanlı padişahın mezarlarını görüyorsunuz. Yine binlerce hak dostu, Allah dostu, büyük insanın, velinin, evliyanın, devlet adamının, sanat adamının kabirlerini, türbelerini görüyorsunuz. Bunlardan bir Emir Sultan başlı başına bir olaydır başlı başına. Bir Üftade Hazretleri başlı başına bir olaydır. Bir Somuncu Baba çok çok önemli bir olaydır. Özellikle bir ulu cami, Yıldırım Beyazıt'ın Niğbolu Savaşı'nı kazanırsam Bursa'ya 20 tane cami yaptıracağım demesiyle Emir Sultan'ın daha sonra Yıldırım'ın Niğbolu Savaşı'ndan sonra 20 cami değil 20 kubbeli bir cami yaptır tavsiyesine uyarak ulu cami yaptırması, gelen insanların orada kendilerini başka bir atmosferde, başka bir iklimde bularak çok farklı dünyalara gitmesi, insanın bütün sıkıntılarından uzaklaşması bakımından çok özel mekanlar. Yeşil Türbe öyle ve diğerleri öyle. Ben burada bunları tümüyle saymakla bitiremem ve esasen saymam. Tabii Bursa bu tarihi zenginliklerini zaman içerisinde sanayileşmesiyle, büyümesiyle, dışarıdan gelen göçlerle beraber tarih, termal, yeşil belli bir duraklama dönemine girmiş. O süreçte Bursa sanayileşmiş, tekstilde, otomotivde dünyanın önemli merkezlerinden birisi haline gelmiş ve bu haliyle bugün Bursa Türkiye'nin en zengin kentlerinden birisi olmuş. Nasıl olmuş? Kişi başına milli gelir 18 bin dolarların üzerine çıkmış. Tabii gönlümüz ister ki bütün ülkemiz bu hale gelsin.
Ama biz Bursa Valiliğine başladıktan sonra Bursa'nın birinci vasfı tarihtir dedik, kültür dedik. Ve Bursa'nın diğer özelliklerini, özellikle yeşilini ve doğasını, suyunu ve termalini de ihmal etmememiz gerekiyor dedik. İzin verirseniz Bursa ile alakalı Bursa'nın bugünkü Türkiye genelindeki konumunu anlatan birkaç istatistiki bilgiyle programımızı zenginleştirelim istiyorum. Bugün için Bursa'nın altyapı problemi yok. Bütün ilçelerinin, bütün köylerinin, bütün kasabalarının yol, su, elektrik sorunu tamamıyla halledilmiş. Bütün yolları asfaltlanmış, içme suları şebeke sistem haline getirilmiş. Artık kanalizasyon konusunda önemli mesafeler kat edilmiş. Doğal arıtmalara geçilerek artık çevreye zarar vermeme noktasında ciddi mesafeler kat edilmiş. Ve Bursa ekonomik durumu itibariyle Türkiye'nin ihracatta ikinci ili olmuş. Türkiye'nin milli ekonomisinde sağladığı değerle, katma değerle Türkiye'de dördüncü sıraya gelmiş. Ve bunun hemen yanında Türkiye dondurulmuş gıda üretiminin %61,5'unu, Türkiye meyve suyu üretiminin %26'sını, Türkiye toplam salça üretiminin %64'ünü, Türkiye toplam sofralık zeytin üretiminin %60'ını, Türkiye toplam sentetik iplik üretiminin %75'ini, Türkiye otomobil üretiminin %58'ini, Türkiye midibüs üretiminin %46'sını ve Türkiye kamyonet üretiminin %29'unu üretmektedir. Gördüğünüz gibi Bursa gerek otomotivde, gerek tekstilde, gerek tarımda bugün çok ciddi mesafe kat etmiş. Osmanlı'da Osmanlı'ya lokomotif görevi üstlendiği gibi Cumhuriyet Türkiye'sinde de Türkiye Cumhuriyeti'nde lokomotif görevi üstlenmiş ve Büyük Türkiye idealine doğru ülkemizin yürümesinde çok önemli bir işlev gururla yürütmekte ve taşımaktadır.
Sayın Valim, Osmanlı döneminde Bursa'nın başkenti oluşuyla aşırı derecede zenginlikte tarihi eserlere sahip. Uludağ kayak pisti ve o güzel yeşillikleriyle Bursa turizme çok büyük hizmet veriyor. Verimli topraklarıyla tarım şehri ve hızla da metropolleşmeye gidiyor Bursa.
Doğru.
Bursa için yeni projeleriniz, yeni çalışmalarınız var mı? Bunları öğrenmek istiyoruz.
Milletleri millet yapan kültürlerdir. Milletler kültürlerine sahip çıktığı sürece sonsuza kadar yaşama hakkına sahiptirler. Bursa bizim kendi kültürümüzün en zengin birikimine sahip bir kentimiz, bir ilimiz. Öyle bir zengin ki sadece Osmanlı değil, Selçuklu ve daha çok ötelere de gidiyor Bursa kültürü. Biz bugün için Bursa'da 3 esas konuyu gündemimize aldık. Onu besleyen diğer konularda bunun devamı olacaktır. Birincisi, Bursa'nın birinci özelliği bir tarih ve kültür şehri ise Bursa'nın tarih ve kültür kimliğini öne çıkarma maksadıyla ciddi bir çalışma içerisine girdik. Bunların başında restorasyonlar geliyor. Çünkü buradaki o büyük tarihi eserler ecdadın bize bıraktığı en kıymetli miras. Bunlara sahip çıkmak, bunları restore edip onun bütün saygınlığıyla yeniden gün yüzüne çıkarmak, hem o kıymetli mirası bize bırakan o şanlı ecdada karşı bir vefa görevi, hem de o ecdadı tanıma, ona saygı duymaları için de yeni nesillere karşı bizim bir sorumluluğumuzdur. Bu çerçevede ciddi bir restorasyon faaliyetine girdik. Bu restorasyon faaliyetleri içerisinde bütün belediyelerimiz, İl Özel İdaremiz, Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, Bursa'da var olan ama üzeri küllenen, türlenen, kapanan, etrafı gecekondularla ya da çarpık yapılarla kirlenen o olumsuz görüntüyü ortadan kaldırmak, onların muhteşem görüntüsünü yeniden ayağa kaldırmak ve böylece ona eski kimliğini yeniden iade etmektir. Burada temel amacımız. Burada ciddi bir çalışma yapıyoruz. Bunun hemen yanında o bölgelerde maalesef insanlarımızın biraz da yani belki özenti mi diyeyim, kendi kimliğinden biraz uzaklaşma mı diyeyim ya da ticari düşüncelerle mi diyeyim, bir muhteşem tarihi mekan içerisinde Türkçenin dışında kelimeler kullanılması. Biz buna sıcak bakmıyoruz. Orijinal markaların dışında tarihi mekanlarımızda, hanlarımızda, çarşılarımızda Türkçenin dışında dilin kullanılmamasını, show gibi, shop gibi, center gibi bir kısım ibareler yerine alışveriş merkezidir veya kıraathanedir, şudur budur. Yani bizim kendi öz kelimelerimizi kullanmak ve yaşayan tarihi, yaşayan kültürü, kültür bizim her şeyimiz. Dilimiz, inançlarımız, kıyafetlerimiz, musikimiz, mimarimiz, yemeklerimiz, her şeyimiz. Eğer Bursa'yı bir kültür kenti diyorsak, bu